Arkadaşlar faktöriyelle ilgili çok tatlı, çok minnoş bir soru var. Gelin birlikte inceleyelim. A, B, C ve D birer rakamdır. A faktöriyel, B faktöriyel, C faktöriyel toplamı eşittir. D faktöriyel olduğuna göre A, B, C ve D'nin toplamını sormuş. Sevgili arkadaşlar, bu denklemin tek bir çözümü vardır. Şöyle ki A, B, C de birer rakam mıdır? Evet, farklı diyor mu? Hayır. Öyleyse şimdi bu durumu sağlayabilecek ifade benim için A gördüğüm yere, A faktöriyel gördüğüm yere iki faktöriyel yazabilirim. Aynı keza B için iki faktöriyel ve C için iki faktöriyel. Arkadaşlar toplarsak üç faktöriyel olacaktır. Neden? Bakın açtığımız zaman iki artı iki artı ikiden altı gelecek değil mi? üç faktöriyelin de cevabı bizim için zaten altı idi. Fakat bizden neyi soruyor? A, B, C ve D'yi soruyor değil mi? O zaman A benim için kaç? iki, B iki, C iki. Fakat dikkat edin, D yerine biz üç yazdık değil mi? altıyı değil üçü eklemem gerekecek. Şimdi sevgili arkadaşlar toplarsak sonucumuz iki, dört, altı, dokuz olacaktır.